Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bölüm 3'teyiz. Az önce bölüm 1'i yaptık, 2 yaptık. Şu an 3 yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi demiştim ki ben yer altında yer yapacağız. Bilmeyenler burası çöp. Arkadaşlar benim herhalde tahtalarım var. Evet. Ay tatlı diyorum şey. Taş. Şimdi loot'un yarısını, ay şunları koymayacağız. Koy. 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 Ne varsa koyacağım. Kum hariç. Koy. Koy. Yok arkadaşlar, geriye bunlar kalıyor. Şimdi arkadaşlar yaptık. Herhalde koydum, bitti. Arkadaşlar odunlarımız var mı? Arkadaşlar 8 odun çıkarttık. Burada da 12. Şu 12'liyi koyalım. Daha çok koyacağız çünkü. Yani saat kaç? Hı. 10 18 58'de sizinle buluşacağız arkadaşlar. 18:58. Arkadaşlar biraz daha kum toplayacağım. Biraz daha kumlar var. Ondan sonra gideceğiz. Bizim taşımız var, yani var da gideceğiz. Bizim diktiğimiz ağacı arkadaşlar. O ağacı odunlarını alacağız, toplayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar 18 tane topladık. Yeter bu kadar, çok toplamayacağım. Bitti mi? Arkadaşlar 23 tane daha buldum. Yer var. Koy. Arkadaşlar bizim şu bununla baltamız varmış. Şansa bak arkadaşlar. Baltayla gidelim. Bizim ağacı yok edek. Arkadaşlar biraz kum toplayacağım çünkü ağacı silip süpüreceğiz, yani çok hiç loot bırakmayacağız. Hatta unuttum mu şeyi yap. Benim unuttum. Al bunu gitsin.
Kimseye bakmadım senden azar. Bu odunları yine toplamaya çıkacağım. Arkadaşlar ben pes etmeyeceğim. Bütün bu odunun bütün hepsini kullanmam. Arkadaşlar 64 tane odun yapabilecek miyim? Midem bulanmaya başladı. Arkadaşlar bu kadar yeter diyerek evimize girelim, yatmayı deneyelim. Şey yatılıyordur. Bilmiyorum. İyi şey de düşmüş.
Pişireceğim ben. Fazla koyayım. Arkadaşlar bu evi tamamlayalım. Ondan sonra yeraltı deliği açalım arkadaşlar. Yere kadar yapalım. Videomuza son vereceğiz. Bakalım arkadaşlar kaç tane odun çıkacak. Oha, envanteri doldu arkadaşlar. Ben bir 64'lük buraya koyayım. Buraya koyayım. Bismillah. Ben de yatmadan güzelce bir kapı. Arkadaşlar, bacağımı bir yere vurdum. Arkadaşlar her gün 3 tane bölüm çekeceğim arkadaşlar. Hayır, bir tane boşuna gitti. Arkadaşlar ben biraz da arkadaşlar geri geldim. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Güzelce arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim ne ara canım azalmış? Oho, benim canım azalır, ben farkında değilim. Yuh. Hey, neler oluyor hayatta yine.
Arkadaşlar camlar halledilmiştir herhalde. Acıktığıma bakmıyorum arkadaşlar. Koy gitsin. Arkadaşlar şimdi bunu boing boing bir tane boşuna gitti. Bitti, bitti mi? 1 dur 1 2 3 4 4 tane lazım bize. Arkadaşlar burada şimdi arkadaşlar videoyu sonlandırmadan ben gideceğim. Kendime bayağı bir güzel bir 3 tane 3 tane daha sandık yapayım arkadaşlar. 1 2 3. Zengin çünkü şey sandık olayları. Olmadı, bir dakika. Arkadaşlar ben bütün eşyalarımı buna boşaltıvereyim. Ondan sonra videoyu sonlandırayım ben. Arkadaşlar bu kadar yani bölümler. Ana kapak burada mı?
Yok arkadaşlar, yine bakayım şuna. Arkadaşlar ben o odunları şunu al. Hah, şurada vardı. Ha, bir de arkadaşlar kazmadan şey yapalım. Yapabildiğim kadar merdiven yaptım işte. Bitti arkadaşlar şimdi. Ha? Arkadaşlar ben burayı yapıp geliyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz bay bay.